Şu yanındaki ceylana bir demet çiçek al be abim be. Kadir'im Ankara yakışıklı abim.
Benim hiç Çin'de bir ablam olmadı. Hiç çiçekçi dükkanım. Ivan Milinski. Üç Galata gecesi Ceneviz kerhanesinde. Boyalı kunduralarıma, büyük erkekliğime baktı kaldı. Dişleri kamilen altın dövülmüş bir kadının yüzü. Peki bu güzel avra tutu da kim yahu? Oldum olası ayakta bira içiyor. Galiba yine yüz kişi ütülemiş kayıkta kızcağızı. Biliyorsun işte, bira içerken vergi vermek gücüme gidiyor arkadaş. Hem ne demeye o güllü agobu kalası otobüs paramı çekecekmiş? Eve gitmek istemiyorum. Pazarlık ederiz. Hamamda yatarız. Ulan git şimdi milli gelirden söz açma bana. Defol bas git. Yıkıl. Mübeccel, mübeccel. Ben, ben olayım da seni hiç anlamayayım ha? Ne olur uzat bacaklarını, Galata'dan denizlere uzat. Uzat da zırlamadan anlat on ikisi de deli olan kardeşlerini mübeccel. Anlat kimlerin yüreğinde kız kulesi gibi grev çivileri var. Kimler boş sarnıçlara eğilmiş ha bağırır, ha bağırır. Sen kahırlanma bana. Gözlerim Çin'de benim, çiçek bahçelerine kaçmış. Benim hiç Çin'de bir ablam olmamış, hiç çiçekçi dükkanım olmamış. Geceleri Galata'da gülerken bacaklarımız uzamış. Alıştık artık ölüme. Diyeceğim şu Ivan Milinski, ölüm için ayırdık geceleri gülerken Galata'da.